Baby baby. Ooh, baby baby. Baby baby. 4 yıllık lisansını mühendislik üstüne yaptın. Şakalarınla komedyayı canlandırdın. Fakat içinde hep bir şey eksikti senin ve ben bunu gördüm ve sana bağlandım. Mühendis kafasında yaşıyorsun ama insaniyet namına bir aşk yaşatmadın bana. Of baby, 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 baby.
T cetvelin nerede? Pi sayısı kaçtı? Ama sen gene laftan kaldın.
Oh! Oh! Hadi mekatronik coştur bakalım. Ben varım elektronik.
Pazartesi yine proje gösterimi var. Ben hiç hazırlamadım.
Ama ben sana aşığım.
Proje yaparken anam aklıma geldi. Onu çok özledim.
Ananı da al git. Mühendis kafasından tiksiniyorum arkadaş. Tiksiniyorum, tiksiniyorum. Mühendis kafası defolsun. Oh!
Mühendis kafası kahrolsun.
Sen bir transistördün benim için. Orta bacağına gerekli voltajı veremedim.
Bir motor kadar değer vermedin bana. Transistörlerim senin en büyük aşkın da oysa sana ne diyeyim ki? Allah seni kahretmesin. Allah önünü, bahtını, kısmetini kapasın. Allah!
Senin yüzünden ledi yaktım.
Diyecek son bir şey kaldı.
Lanet olsun mühendis kafasına. Lanet olsun mühendis kafasına. Yuh size duygusuz mühendisler. Lanet olsun!